Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Neyse haliniz çıksın falınız. Güzel şeyler çıksın. Bolluk bereket çıksın. Sevgi muhabbet çıksın. Bakalım. Tepenizde bir şey çalan, bir çalgı çalan bir insan var ama sivrisinekten farksız. Zaten böyle hani görüntü olarak da biraz benziyor. Siz de onu öyle görüyorsunuz yani. Sivrisinekten farksız dememin nedeni o. Bir insan sürekli aynı şeyleri söylüyor size. Yani başınızın etini yiyor tabiri caizse. Gıy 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 gıy. Yani artık böyle yorulmuşsunuz ondan. Şimdi bu insandan fiziksel olarak uzaklaşmak için bir şey yapacaksınız. Kimdir bilmiyorum. Yani bir yakınınız da olabilir. Veya maruz kalmak zorunda kaldığınız bir insan da olabilir dışarıda ama ondan gerçekten uzaklaşacaksınız. Bir komşu bile olabilir ama ne yapıp edip o araya o fiziksel mesafeyi artık o sesi duymamak için koyacaksınız. Çünkü çok yorulmuşsunuz. Yani sanki böyle hani artık sustuğunda bile sizin beyninizde çalmaya başlıyor kendiliğinden. O artık sizin beyninizin içinde konuşuyor. O yüzden çok yormuş bu insan sizi. Uzaklaşacaksınız ondan. B harfi, baş harfi olan bir insanla ilgili güzel bir gelişme yaşanacak. O insanı ilgilendiren bir şey. Yani onun iyiliği, onun sağlığı, onun hayrı için bir şey yaşanıyor burada ama sizi de doğrudan etkiliyor bu kişi. Otomatikman yani onun iyiliği sizin de iyiliğiniz olmuş oluyor. Size bir şekilde, nasıl diyeyim, size sıkıntı veren tarafı var çünkü bu durumun, bu kişinin neyle ilgiliyse. O iyileştikçe sizin üstünüzden de yük kalkıyor yani hafifliyorsunuz, öyle bir şey. Tabii konu nedir bilmiyorum, ne yönde iyileşiyor yani neyle ilgili ama. Evet, arkanızda size destek olan bir erkek var. Böyle şey çıkmış, baba yiğit görüntülü, böyle vücudu falan da yapılı. Duruşu da öyle, böyle bir hani arkanızda durup böyle hani sanki her an bir şey gelecek, bir tehlikeye karşı korumaya çalışır gibi. Yani vücut dili böyle bir şeyi anlatıyor zaten, muhafız gibi yani, bodyguard gibi. Arkanızda bu şekilde duran bir erkek var. Üstelik silahı da var, böyle şey tüfek çatmış yani. Gerçek anlamda bir bodyguard gibi sizi böyle koruyan bir güç var arkanızda. Genç de duruyor aslında, orta yaşlı bir adam ama genç görünüyor, olduğundan daha dinç yani görünüyor. Ondan güç alıyorsunuz siz. Ondan güç alarak onun varlığı, onun o korumacı tarafı sayesinde bir şeylere daha rahat böyle cesaret edeceksiniz yani. Çünkü önünüzde böyle başka insanlar var ve bazı şekiller var. O önünüzdeki şeylere karşı dik durabiliyorsunuz arkanızdaki adama güvenerek. Size böyle bir duygu yaşatacak yani gerçekten. Çünkü sanki daha önce hani zarar görmüşsünüz karşınızdaki şeylerden ama şimdi onlara karşı korkmadan durabiliyorsunuz. Arkanız sağlam diye size kısacası arka çıkacak bu adam. Ve bu sayede de siz güçleneceksiniz.
Bir balık akıp gitmiş, suda izi kalmış ama yani siz bir böyle şey, nasıl diyeyim, kısa süreli bir iş deneyimi yaşamış olabilirsiniz. Yani ben de şu işi yaptım, kısa bir dönem yaptım bıraktım dediğiniz bir şey olabilir ama izi kalmış, hayatınızda etkisi kalmış. Yani belki çok kısa süre yaptınız ama sizin için bir dönüm noktası oldu. Belki yani 2 yıl uğraştığınız bir meslek diyelim. Ama sizde çok büyük işte etkileri oldu yani somut bir şekilde sizde artık hani maddi veya manevi bir etkisi oldu. Oradan ona göre şekillendiniz yani üzerinizde yönlendirici bir etkisi oldu. Böyle bir şey var. Bir balık geçmiş, suda izi kalmış hala yani boşluğu dolmamış böyle. Orada şeyde izini bırakmış geçmiş. Dolayısıyla yani bu eğitim aldığınız bir şey de olabilir. Nasıl diyeyim, işle ilgili mesela hani çıraklık etmişsinizdir, bir ustadan eğitim almışsınızdır çok kısa bir süre. Sonra artık o usta olmadan kendi başınıza yolunuza devam etmişsinizdir ama onun o hayatınızdaki kısa süreli etkisi sizin bütün işinize yansımıştır. Hala izi vardır üstünüzde. Yine böyle bir şey de olabilir bu. Ve eğer bu yapıp bıraktığınız bir meslekse belki tekrar oraya geri dönme gibi bir konunuz da gündeme gelebilir bu sıralarda. Çünkü bu izin burada çıkması, yani tekrar o izi arayıp tekrar o izden gitmek, tekrar bir oraya dönmek gibi bir gündemi oluşturduğu için gibi görünüyor yani. Başınızın üstünde taşıdığınız bir şey var. Hani Afrikalı kadınlar testi taşıyor ya böyle kafasının üstünde, tam öyle iki elinizle tutmuşsunuz. Testi gibi bir şey ama daha büyük testiden. Biz de küçük bebekleri böyle kafamızın üstünde oynatırız. Yani kıymet verdiğiniz bir şey aslında kafanızın üstünde taşımanız ve onu böyle daha çok zihninizde tutmanız. Yani bu bir insan olabilir örneğin ama yanınızda değilken bile hep aklınızdadır yani. O anlamda kafanızın üstünde tutmak gibi bir şekilde çıkmış olabilir. Bir konu da olabilir. Kıymet verdiğiniz nedir bilmiyorum. Yani hep aklınızda olan bir şey ve aynı zamanda el üstünde tuttuğunuz, laf söyletmediğiniz, başkalarının bir şey demesine müsaade etmediğiniz, hani onu böyle kimse değmesin, çarpmasın, kırmasın diye yüksekte tuttuğunuz, göz hizasına bile indirmediğiniz, belki kimseye bahsetmediğiniz o göz hizasına indirme olayı, hani böyle bir şey yani, böyle kıymet verdiğiniz bir şey başınızın üstünde taşıdığınız ama bu başı üstünde taşıma şeyi de yani nasıl diyeyim, sizi de yoran bir durum aynı zamanda. Yani biraz da indirmek gerekiyor olabilir. Biraz da kucağında taşımak gerekiyor olabilir. Eğer fazla kıymet verdiğiniz bir insansa örneğin belki evet yani başımın üstüne de kaldırmamalıydım. Kucağımda taşısam belki bu kadar tepeme çıkmazdı şeklinde de bir durum yaşamayın yani. Bu yüzden yani evet yine hani kıymet verdiğiniz neyse verin ama bunu bu kadar kendinizden üstün tutacak kadar kıymet vermeyin yani.
Çok dar bir kapı varmış. Kapanmış zaten, çok darmış yani, tıkanıp gitmiş iyice. Hani böyle bir düşük bir ihtimal varmış yani, zamanında değerlendirseymişsiniz hani o aralıktan geçermişsiniz. Zayıf da olsa bir ihtimal hani zorlayıp genişletip girermişsiniz yani ama hani zaman aşımıyla birlikte artık hepten kapanmış yani. Belki şöyle diyor olabilirsiniz yani o zaman yapsaydım yapardım. Şimdi hiç yapamam, hani o zaman yapmadım, şimdi hepten fırsatları kaçırdım gözüyle baktığınız bir şey olabilir. Ama yani bundan daha farklı bir şey, bunu aratmayacak, geri dönüp o tıkanan kapıya bakmayacağınız başka bir kapı da açılabilir yani. Bu sadece böyle hani ara sıra konusu oldukça geri dönüp baktığınız, onun dışında hani aramadığınız, yani geçmişe yönelik bir pişmanlık duymadığınız bir şey bana kalırsa. Sadece lafı geçince yani evet benim de orada öyle dar bir kapı vardı, geçmedim, uğraşmadım dar diye kendimi zora sokamadım. Şimdi hepten tıkandı yani sonra da istesem de giremezdim dediğiniz bir konu. Ama dediğim gibi bunu o aklınız orada kaldığı için falan yapmıyorsunuz yani. Başka kapılar açılmış zaten. Sadece muhabbeti geçince söylediğiniz bir kapı. Bir barış bayrağı böyle aranızın kötü olduğu ve iş ilişkisi içerisinde yani iş hayatında problem yaşadığınız, genellikle böyle anlaşmakta zorluk çektiğiniz, iletişim biraz zor kurduğunuz bir insan var mı? Bu insanla yani daha önce böyle gerginlik, tartışma da yaşamış olabilirsiniz. Bir şekilde hala aynı işi birlikte yapıyor olabilirsiniz ama o daha önce yaşanan gerginliklerin etkisi bugünkü ilişkinize de gölgesi yansıyordur yani. Böyle bu şekilde muhatap olduğunuz birisi varsa bir barış bayrağı bununla ilgili artık o gerginlikleri tamamen unutturacak bir düzleme geçiyor ilişkiniz. Yani burada yaptığınız işlerin tanımı değişebilir veya konumlarınız değişebilir. Birinizin yeri değişir, diğeriyle ilişkisi de değişir bununla bağlı olarak. Yani şu an geçinemediğiniz kişiyle yarın çok iyi geçinebilir hale geleceksiniz. Aynı taraftan bakıyor olacaksınız. Yani burada birinizin yaşadığı bir değişiklik bile dediğim gibi buna neden olabilir. Ve bir barış havası hakim oluyor. Yani artık hani ya ben önceden seni sevmezdim, hiç de anlaşamazdık ama iyi oldu bu işe geçtiğin falan diye böyle bir güzel bir diyalog artık bu insanla kurmaya başlayacaksınız. Bu da işinizle ilgili de bir dönüştürücü etki yaşatacak. Yani aslında iş yerindeki veriminizi arttıracak bir şey olabilir. İşinizle ilgili verimi çoğaltır. Bir dostunuzun size çok şaşkınlıkla, çok yadırgayarak bir konuda baktığını görebilirsiniz. Yani sen nasıl bunu yaparsın diye karşınıza dikilebilir yani yaptığınız bir şeyi çok abes karşılayabilir. Onu böyle hani <laughs> sakin sakin bu tepkileri vermemesi için uzun uzun yatıştırmaya çalışabilirsiniz. Bu çok yakın bir dostunuz bu arada yani.
Kankiniz falan yani öyle yakınsınız aslında ama yaptığınız bir şeyde böyle çok aşırı tepki verecek o yüzden. Hani nasıl bunu yaparsın gibisinden onu yatıştırmaya uğraşacaksınız yani kabul edemeyecek yaptığınız bir şeyi. Evet, bir yerde sırtınız yani yönünüz dışarı dönük, sırtınızı vermişsiniz. Hani bir yerden böyle gitmekle gitmemek arasında böyle kararsız kalırsınız ya, eşikte durursunuz yani çıkıp gitsem mi? Bir arkaya bakarsınız falan. Böyle bir konuma gelmişsiniz bir yerde, böyle bir durumdasınız. Tam eşiktesiniz. Hatta eşiğin bir adım dışındasınız yani. Dışarı bakıyorsunuz artık yani böyle arkaya dönüp bakmak istemiyorsunuz. Böyle çıkıp gitmek istediğiniz bir yer var. Fakat gel gelelim çıkıp da gidemiyorsunuz. İçeride bitmesi gereken bir şeyler var. Yani hala beklemeniz gerekiyor. Hani bir düğünde, bir toplantıda sıkılırsın da böyle yani bitse de gitsek diye bekler, ikide bir kapıya çıkarsın. Daha doğrusu böyle bir durumdasınız. Orada eşikte bekliyorsunuz. O yüzden biraz rahatsızsınız yani şu anda. Hani rahatça bir yere oturmuş değilsiniz. Yürümeye de yürüyemiyorsunuz. Yani yolda kat edemiyorsunuz. Diken üstünde böyle huzursuz bir bekleyiş halindesiniz. Ama bu çok uzun sürmeyecek. Çünkü zaten çok uzun beklemişsiniz bence böyle. Yani o kapıda dikil dikil zaten ağaç olmuşsunuz. Burada daha fazla uzamayacak artık, hani sonlara yaklaştığınız siz de hissediyorsunuz zaten. İçeride bitmesi gereken neyse bitecek ve o kapı kapanacak. Hani artık tamam gidebiliriz olacak ve siz herkesten önce hadi ben kaçtım deyip uzaklaşacaksınız buradan. Yani böyle bir ortam var. Bu nereyi temsil ediyor, sizin için neyi temsil ediyor bilmiyorum ama çok sabırsızlanıyorsunuz. Sabrınız kalmamış artık. Fakat az kalmış yani azıcık daha sıkın dişinizi, hakikaten epey az kalmış. Kanadı kopmuş bir kelebek, yani dönüşen bir şeyi baltalamışlar. Bir şey dönüşüyor artık, değişiyor, uçacak falan diye hemen hop baltayı vurmuşlar. Bizde çok olur bu yani bir şey güzel gitmeye gitmeye başlayınca malum yani önce hemen en yakındakiler, etrafındakiler hemen ona bir yavaşlatacak, hız kesecek bir şey yapılır. Burada da böyle bir durum olmuş. Aslında bir şey çok güzele dönüşmeye başlamış. Tam uçuyor, kaçıyor derken hop bir darbe yemiş, kanadı kopmuş ama neyse ki yani şey değil, hani yarıdan kopmuş yani yakalanamamış o kelebek, böyle kanadın ucu kopmuş. Her şeye rağmen, o engellemelere rağmen onları atlatıp ilerleyecek, dönüşüm devam edecek. Yani sadece biraz hız kesmiş olacak. Ne konuda yaşıyorsanız artık bu dönüşümü devam edin. Yani bir zarara, kayba uğradıysanız, bir şeyler yavaşladıysa da takılmayın, tekrar devam edin. Tıpkı kaza yapan bir insanın tekrar aracına binip yola devam ettiği gibi basın yani, hiç durmayın, duraksamayın, üstünde de durmayın. Canınızı yakan durumların. Falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.